Sizlerle Scratch Junior'da nesneleri renklendirmeye bakacağız. Nasıl bir şeymiş, nasıl renkleniyormuş bu nesneler. Şimdi oradaki ev simgesine bastım. Burada yeni yapılmış projeler var. Eskiden yapmış olduğumuz projeler var. Biz şimdi yeni yapmak için şuradaki artıya basıyoruz. Bir kere tıklıyoruz buradaki artıya. Karşımıza ekranımızın ana yüzü ve boş bir ekran gelmiş olacak ki şu anda geldi. Bakıyoruz şu anda ekran boş. Ekranımızın ana yüzü, ben buna maviş diyorum ama mavişi şimdi biraz renklendirelim bakalım. Bunu nasıl yapacağız? Şuradaki simgeyi görüyoruz. Onun hemen karşısında bakın şurada bir fırça işareti var. Buraya iki kere tıkladığımızda karşımıza renkli boyalar geliyor, görüyorsunuz. Burada kesiyoruz. Burada kamerayı açıp yüzüne ekleyebiliyoruz. Burada farklı simgeler var. Bugün bizim yapmamız gereken şey, görmemiz gereken şey, biz bu nesneyi nasıl renklendiririz? Şu anda gördüğümüz gibi siyahta bu renk. Biz bu rengi ne yapmak istiyoruz? Mesela biz rengimizi lila yapmak istedik. Buraya bir kere tıklıyoruz üzerine boyanın ve boyamak istediğimiz yere tıkladığımızda bir kere gördük ki nesnemiz lila rengini aldı. Farklı bir rengi, mesela karnını da diyelim ki işte mor yapmak istiyoruz. Ne yapıyoruz bunun içinde? Geliyoruz. Mor rengin üzerine bir kere tıklıyoruz. Tekrar karnına geldiğimizde görüyoruz ki karnını da mora boyadık. Yani renkleri değiştirmek için üzerinden bir renk seçmemiz ve boyamak istediğimiz yere bir kere tıklamamız yeterli oluyor. Tekrar deneyelim. Mesela şapkasını boyamak istiyorum ben. Şapkası ne renk olsun? Şapkasını şöyle koyu bir mavi yapalım. Tıklıyoruz. Şapkasının üzerinde tıkladığımızda gördük ki şapkası da mavi oldu. Şapkasının çizgilerini de mavi yapmak isteyebiliriz mesela. Çizginin üzerine geliyoruz. Bir kere tıklayınca hop gördük ki tekrar hepsi mavi oldu. Bu şekilde nesnelerin renklerini değiştirebiliriz. Sadece ekranın ana yüzünde değil bu. Buraya eklediğimiz her nesnenin renklerini değiştirebiliriz arkadaşlar. Yani istediğimiz renge boyayabiliriz. Buradaki bu boyalar için alttaki renkleri de kullanabilirsiniz. Farklı nesneler de kullanabilirsiniz. Şu anda renk için bu kadar bilgi yeterli diyorum. Hepinize kolay gelsin.